Yok.
Aha.
Böyle amına koyayım.
Teva te gene içeriz, topu da toplandık. Kırcalı'dan, Razgrad'dan, Şumen'den, her yerden insanlar var.
Yapma be Halil.
Ya sikerim ne yapış gelmiş.
Sokacaksın. Sokacaksın götünü amını siktimin.
Te Kırcalılar te bu tarafa toplanmış.
Amını siktim şişesini ne yapacaksın amına koyayım?
Asküp'ten insanlar. Ayrı kaldırıyorsun gene butulkayı.
Oynama be.
Ya be.
Kemal de burada.
Ne, ne söylüyorsun siz be canım?
Allah'ın şoparıyla.
Topu da Trakya'dan, Yunanistan'dan mı,
Ne yapmaz sövmeyeceğiz be.
Allah'ın şoparıyla uğraşıyorsun.
Romanya'dan mı, Bulgar'dan mı belli değil. Halil.
Var be Ziganski hepten.
Hey kıstıracaksın piliyi be hey.
Selçuk kardeşim ne yapıyorsun be?
Ha?
İşte be canım ne yapalım?
O sağlam bir şey oldu.
Ama seni yapmışlar kompütür injiniyeri, kompütürde hızlısın diye anladık.
Tabi böyle kom kompütürcülük,
Gel buraya içmeye bir iki.
Çok hızlı be adam.
kompütürcülükten başka bir şey yapmayız şimdi.
İnjiniyer olacak adam.
Ama iyi, hepten çok biliyorsun sen.
Ne yapalım be canım?
Çok bilmek. Evet.
İşimiz o bizim.
Kempes Mehmet Aga ne diyecekti bunu, onu da çok merak edeyim.
Ha? Bu çok niye ağzına sokuyorsun ya?
Bilmiyorum.
Ey bu yara.
Akşamları nerede ders çalışmayıp da içki içiyorsunuz diyecek.
Aa, savuş oradan içmeden olayım bu işler.
Yeniyor mu?
Bak ete buraya dağıtmışız alem.
Getir be kıstıracağım ne? Ne ne ne? Kıstıracağım be.
Ne karnım acıktı zaten.
Ne kıs nere
Aa.
Ali, na, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun sen onunla la?
nereni kıstıracağım onları kıstıracağım yanlışlıkla.
Yeniyor mu diye deniyorum be.
Al bakalım tuşunu.
Ne, ne yapıyorsun ya?
Tut azıcık. Ali ne o be?
Deniyorum hangileri deniyor.
Dondurma mı koyasın sen onunla?
Kıstırgaç.
Bu ne var? Taşak sıkma işkence aleti mi?
Ta ta taşaklarını kısacağım.
Ne bu?
Ne oldu belli değil be. Ne yaptı belli değil baksana.
E, tutuyorsun bu kılkayı hepten gene sen.
Bira taşıyor. En iyisi biraları taşısın yeter.
Ne yapman yarıyor o?
Başka bir şeye gerek yok.
Salak. Ne, ne yap konuşuyorsun? Nasıl işlem? Bir ay ağzını kapatıyorsun. Ben onunla ne, ne yapacağım şimdi?
Taşımak için mi getirmek için mi?
Hey hey.
Aa, hepten susak çıktın sen be.
Taşımak için getirmek için mi?
Budalaya bırakma ya.
Budalağımın siktiğim.
Manaf hepsi.
Ama nerede benim bu tılkım be?
Manafı.
Hadi içelim o zaman be.
Hadi be.
Haydi hadi hadi.
E, kompütür injiniyeri çekeyim misin bizi?
Çekeyim çekeyim.
Yani yaptığımız şey yapalım.
Ne oldu Halil?
Nerede var? Ver onu kardeşim. Ee,
Ah.
Heh yarasın.
ama yok mu kompütürde bir Çingenesko hava?
Ha, olmaz mı?
Slavi Trifonov olsun, Sofi Marinova.
Ay sikerim. Yiğidin yağlıyı siktim dağlıyı demiş.
Optik.
Al bakalım ben müzikaları ayarlayayım bakalım.
Aa, geçen akşam Geçen akşam yedik bir bebe mancası yaptı bir sürgün. Ey, çıkamıyoruz keneften.
Ve
Yakmıştır be.
Bırakmayın, senin dedeni anlatsana nasıl oluyor uçak görünce.
ya ben hiç hiç anlamadım derim.
Ha.
Amına siktim tenekesini ne yapmış çil arkadaş. <laughs>
Koca teneke mi diyor?
Hadi onlar içeri.
Hadi kuşlar çıkıyor kanat
Evet onlar uçuyor.
Hadi kuşlar içeri kana çıkmıyor.
kanat kanat çıkıyor.
Amına siktim beş yüz tane insan da atlaşıyor.
beş yüz tane insan biliyor arkadaş.
Hiç anlamıyorum ha. Hiç kafam ermiyor. Hiç hiç anlamıyorum. Bülent Ersoy'a ne diyorsun?
Дай глаз малко, брат ми. Aa, ey, nerede цигански ла açıyorsun ey?
Diyor. Bir de hamile kalmış diyor.
Aç yerim. Aç yerim bitti.
Kim bu ba? Şevçat mı?
Ha Şevket.
Aydın'ın programı Dedeme sordum.
Ya koy şunu Halil ya.
Avaz koca şopa dilo
Bu Aydın ne böyle?
Tanrım bunu başıma amına koyayım koymak
Şevket'le
Ama
kolay mı o kadar?
Algena.
niye erkek diyor, niye yavşak o diyor.
<laughs>
Az kara büzüklü teke dilo be ey.
Yavşak mı?
Kan batmış her yerine be ters dön.
Ha?
Ne?
Kan batmış her yerine.
Aa.
Kanlı elbise giymiş. Yok olur mu?
Bak bak ayna ayna ne demiş dedesi bak.
Kanlı elbise giymiş.
Dedeme de sordum, Aydın program vardı. Dede dedim bu Aydın ne böyle dedim. Ama <laughs> niye erkek niye kadın diyor. Niye oldu böyle yavşak o diyor.
Ya.
<laughs>
Öyle bir. Çok iyi demiş be adam.
Oo.
Ama ne bu bir böyle vay ey.
Ne yapacağız be?
Hepsi.
Yarın gideceğiz gene iş işleme, götümüzden boza süzülecek ey.
Hepsi. Hoş.
Kaldır bak Kemal'im.
Bende bir kızan var. Arkadaş.
Alt tarafı akşamdan akşama içiyorsun.
Ni kapı bıraktı ni pencere.
<laughs> Niye can var?
Hepsini okusa.
Okumar be, okumar amına koyayım kız hanım.
Okuma aramını siktimin rumu, okuma aramını siktim tumoru be. Okusa araba da alacağım ben ona be.
Gelirken arabayı da vurdum sattım.
Arabayı da vurdum zaten.
Kastır. Kastır berey kardeşim ey. Aba Valder ama
Ne?
Tokmak nerede bu?
sıçan gibi yiyesin bütün cips mips dağıttın ortalığı ey.
Şunları bitir bari ha.
Yiyoruz yiyoruz ama şişmanlamıyoruz be.
Şunları bitir hadi.
Şimdi kanser bu ya, ne yapıyorsun ya arkadaşım ben?
Önemli olan dil şişmanlamak.
Neye bitireyim bu?
Tuğ'u anlayıp ne yapacaksın?
Şunları bitir.
Cipse mi?
Ha.
Onlar zor.
Futbol.
Nasıl zor?
Zor bitiyor onlar.
Daha zor be.
Kardeşim seni gene çok seveyim.
Ya ben giden bir su
Ev sadece dili seninle mektep arkadaşı, aynı zamanda kader arkadaşı ista. Lubovta yemeğe golama nama mestu da razdiyala. Suzi çok seveyim seni Suzi, yürekten hem candan hem kandan ey anlıyorsun ben razbiraçlı. Te bu videoyu yapayım senin
Biraz bir
Razbiraşlı anlayasın mı?
için.
Biraz bir işte.
Te öyle anlıyorsun. Sade görem seni İstanbul'da bir yere dağıtacağım hepten ama sevmekten sen bilmeyesin karıkın hiçbir şey iyi. Ah Selçuk kardeşim ah. Anneannem diye bana bulayasın çocuğum öyle elli ayaklı göğüslü bir şey evlenme.
Bütün numaraları bilmedik ya.
Yok ya.
Kadın iste yani biz de mutlu olalım be canım.
Bilgi falan aramış.
Sade şoparlık değil bu.
Ezberliyor hepsini. Kaydetmiyor. Mesela o da ilginç bir şey mesela.
Karının injiner çocuğu var, isteyecek de öyle mutlu olsun.
Ezberlediğin numarayı kaydetmiyor. Mesela ben senin numaranı ezbere biliyorum ama kayıtlı.
Değil mi?
İlginç mesela.
Öyle diye.
Ben
Ben içeyim
Ben mesela ben
sileceğim mesela senin numaranı.
kardeşim ey.
mesela her zaman kaydederim ama mesela ben senin numaranı ezbere bilmiyordum. Meğer biliyormuşum.
Ya işte sen bilmediğini zannediyorsun yani.
Toba akşam ya te bu butilka beni bitirecek ya da ben onu bitireceğim ey.
Koca gradda te böyle içkiciler var mı? Şöyle.
Hadi kim orada ayazda kalmış bekçi yanağı gibi otur.
Ya otur ey. Sus oradan. Çok para ince.
Ey bitti ya mazot lazım.
Ama Kemal ne yapacaksın Germanya'da? Avur iş mi işleyeceksin?
Ee, biraz bel kazı çalışacağız be.
Ne yapacak beni sikişecek basın.
Ne yapacağız ama sikimin yerine? Olga ile Helga ile.
Helga melga aydayacağım diyorsun pulü.
Ee, ne denk gelirse artık.
Gel buraya bak kocaman. Ama bu Suzi ne bana öyle Çakal Carlos sen de sevmem ben seni de.
Çakal mı derse?
Ben benim ne çakallığını görmüşüm.
Çakal Carlos de ya bana be.
Ya.
Ne çakallığını görmüşüm artık.
Ama iki Rus'la pıtretlerimi görmüştü orada internette.
Ne haydadın mı ne yaptın?
Yap, yapıyor bana Çakal Carlos sen de çok fena insan.
Sen hay... Sağlam hayda şunu ya.
Koca ODTÜ'de bir kimseye fenalığımız olmuş mu be hey kardeşim? Kimi düğmüşüz bir maçta te uçtum birine. Aydadım onun suratına ikicik.
Kaleci şey hakeme. Sadiye'ye Sadiye'ye aydayacağı bir iki.
Bir kafa aydın ona zaten.
Ama pederası diye yapıyor kendini şey mısmıl düğdüm ona ama.
Ya amına koyayım kızım vermeyecek puspayı.
Vermeye duspay ama te ben de kaktırayım öyle suratına. Neyse te geçmişte kalmış. Ama Desislava seni de seveyim ama Suzi'yi daha çok seveyim hey. Hayri al te şu fotoaparatı da kardeşimle ikimizi de çek Suzi görsün.
Çekeyim.
Ne yapacağım?
Haydi bak. Verin kardeşime bir bera bir şey ver.
Ha.
Yeter bana bu kadar. Çok içmeyin.
Yılmış bayı.
Hadi o kadar içelim bakalım.
Çerpe yapıyoruz.
Nerede?
Abi amsal.